Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tron A F sitesini tanıtacağım. Öncelikle bizi böyle bir üyelik ekranı karşılıyor. Ben bu giriş koduyla üye olacağım. Kendi giriş kodumu da aşağı bırakacağım. Oradaki kodla üye olabilirsiniz. Buraları doldurup geliyorum. Başarılı bir şekilde üyeliği gerçekleştirdik. Bizi böyle bir bildirim ekranı karşılıyor. Burada bunları okuyabilirsiniz isterseniz. Ben kapatıyorum. Siteye üye olduğumuz zaman bizi sekiz yüz tronluk bir bakiye karşılıyor. Bunu çekemiyoruz. Site mobil uyumlu gördüğünüz gibi. Deposit, Withdraw, paylaşma, takım, application ve çıkış butonları mevcut. sekiz yüz tronun kaç dolara tekabül ettiğini gösteren bir cüzdan da görünüyor burada. Buradaki detaylara bakalım. Cloud Mining'in sitedeki çalışma oranı yüzde yedi. Bu gerçekten güzel bir oran. Bugüne kadar kaç kişi üye olmuş siteye? Bunu görebiliyor muyuz? Hayır. Site kendini yenilemekte sanırım. Global partnerlerini görüyoruz burada. Gerçekten sitenin iyi bir site olduğunun göstergesi. Sitenin sağ üst kısmında diller, Telegram destek kısmını görüyoruz. Buradan bir sıkıntı olduğunda kendilerine ulaşabilirsiniz. Daha sonra bir de bildirim kısmı mevcut. Siteye ilk üye olduğunuzda gelen bir bildirim var. Ee, paylaşma kısmındaki kare kodu arkadaşlarınızla paylaşırsanız ya da bu linki arkadaşlarınız sizin sayenizde siteye üye olup yatırım yaparlarsa onlar üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Takım kısmı da sizin üye ettiğiniz insan oranınca level atlıyorsunuz ve bu şekilde de kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ee, şey yok. Trading'i söylemiştim zaten. Mine kısmında da cüzdanınızı görebiliyorsunuz. Şimdi bir de yatırım yapıp çekmeyi deneyelim. Deposit kısmına gelip Basic Account'u seçip bu adresi kopyalıyorum ve şimdi Binance hesabıma gidip bu hesaba yatırım yapacağım. Kopyaladığım linki buraya yapıştırıyorum. Zaten direkt T R C yirmi olarak seçiyor. on Tron olarak seçip çekmeye basıyorum. Onayla dedikten sonra buradaki kodları girdikten sonra para bakalım hesabıma yatacak mı? Evet, talep gönderildi diyor. Şimdi tron nokta A F sitesine paramın yatmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, dokuz tronumuz tron nokta A F sitesine yattı. Şimdi bir de Withdraw kısmından bunu Binance hesabıma geri yatırmayı deneyeceğim. Buraya Binance cüzdanımı yatırıyorum. Günlük uygulamadan çekebileceğimiz Tron limiti sıfır virgül yirmi yedi. Şifremi girip geliyorum. Evet, para tron nokta A F hesabımızdan çekili, ba-, çekildi. Binance hesabıma yattığında tekrar sizlere göstereceğim. sıfır virgül yirmi yedi Tron'un başarılı bir şekilde Binance hesabıma yattı. Bu da tron nokta A F sitesinin güvenilir bir site olduğunu gösterir. Bu siteyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bu bir yatırım tavsiyesi değildi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.